Merhabalar. E, join konusunu işlerken e, soldaki kayıtlar left outer join ve sağdaki kayıtları alan right outer join incelenmişti. Şimdi de ikisini de gerçekleştiren full outer join'i inceleyeceğiz. Full outer join e, ilk olarak bir left outer join işlemi gerçekleştirir. Bu join'de soldaki kayıtların tamamı getirilir. E, daha sonra sağdaki tabloda bulunan kayıtlarla kesişen kayıtlar getirilir. Ve son olarak da bir right outer join işlemi gerçekleştirilerek e, sağdaki tablolarda bulunan kayıtlar getirilir. Bunu örnek üzerinde inceleyelim. Gördüğünüz gibi soldaki değerler üzerinde e, bildiğiniz gibi bunlarda herhangi bir eksik yoktu. Yani soldaki state province tablosu full'lü. E, herhangi bir null değer yoktu. Ancak sağdakilerde e, null değerler var. Bu şekilde bir full outer join işlemi gerçekleştirilebilir. Burada outer yazmak zorunda değiliz. Aynı işlemi full ile de sadece full join yazarak da gerçekleştirebiliriz. Bu işlem sonucu da bize yüz seksen dört kayıt getirildi.